Şimdi. Ah. Ne yapacağım? Lan attım. Hayır. Hadi Can ya.
Bitti ki benimki.
Benimki de bitti.
Dur ben suyu gözetleyeceğim bekle.
Şşş. Hayır ya git. Lan ne yaptın? Salak seni döverim ha.
Sen bana yapma.
Vallahi döverim seni.
Yardım edeyim mi?
Ben sana öyle bir şey mi yaptım?
Yardım edeyim mi?
Yapma. Şey gördükten sonra anlamı kalmıyor ki. Ben içini görmedim.
Ya ben de işini görmedim.
Nasıl suyu koydun o zaman? Orayı nasıl kırdın?
Kırdım ama görmedim.
Arkadaşlar beni kandırıyor.
Ya görmedim ama ya.
Yalancı.
Sen şunu.
Şaşırım.
Nasıl koyduk ama lafı? <laughs> Laf koymak bizim işimiz kardeş. <laughs>
<laughs> Çok komik. Düt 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 düt. Pardon benimki bitmedi.
Benimki de bitmedi kardeşim.
Arıları araştıracağım. Arı şey olacak. Düt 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 düt.
Abi benim işim basit. Benim yer bitti. Şunu söylüyor mu?
Benim yerim de bitiyor. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı bitiyor benim de.
Ama ben koymayı
Yerim bitiyor. Ya çok az kaldı. Arı. Arı. Bu mu lan? Kirpi Çirkin 16. Mürekkep balığı. Enderman. Şaka. Wither iskelet. Ender. Man. Enderman. Can koruyucu ne?
Bilmiyorum.
Plays bombası mı? Sinir bozan. Playing başlığı. List please. Hoglin. Yol gezen. Gezen. Bu ne lan? Magma küpü. Yaşlı muhafız. Yaşlı muhafız. Lan koymaz olaydım bunu. Öldüm ya.
Sen fiş mi koydun abi?
Yaşlı muhafız koydum. Keşke koymasaydım. Ölmüyor lan.
Ölmez tabii.
Ne kadar can var lan?
Çok güçlü.
Neden? Ha öldü. İçinden de şey çıktı. Islak sünger. Bu ne lan? Bu ne? Ne? Küçük bir şey çıktı. Oğlum yeter lan.
Abi ben bilim adamıyım sanki ya.
Bu ne?
Ben neyim ya?
Bunları araştırayım evet.
Ben neyim gerçekten, ben neyim ya?
Nereden bileyim neyse. <laughs> Böyle yapıyor. Yol gezer. Bunu bilmiyorum ama. Şöyle.
Oha ya, ben neyim ya?
Arkadaşlar şarj 8 olmuş. Sonra lav lazım. Lav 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 lav. Level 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 level.
Abi ben şuralarda araştırma yerleri de yapacağım bu arada.
Benim araştırma yerlerim var zaten. Ama bir tane yapmam lazım. Çünkü çok geç oluyor.
Ben yapamıyorum.
Level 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 level. Ben küstüm sana.
Neydi?
Küstüm sana.
<laughs>
<laughs> Onu gördün mü?
Tek sen annem seni ben.
Bakın arkadaşlar nereye gidecek bak şimdi bak. Bakın gördünüz mü? Ben oraya gidiyorum. Öl, öl. Yapıyor. Şöyle. Bir tane şey olması lazım. Onu söyleyemeyeceğim. Öbür tarafında bir tane şey olması lazım. Neleri araştıracaksan artık. Onları şey yapmam lazım.
Aa, ben bu arada neredeyse sistem yaptım.
Tamam.
Abi cam mı kırıyorsun? Ne oldu abi, sen ne kadar cam kırıyorsun?
Ama ben kırıyorum.
Adamlar cam kırmıyor.
Ben kendi kendime cam kırıyorum.
He. Öyle desene.
Öyle dedim zaten.
Bütün insanlar böyle kardeşim.
Babamdan kapı olsa keşke.
Ama
Yalnız. Böyle.
Bye.
Hiç çekişmedi ya.
Bye.
Yakışmıyor. Bana ne gaz yaparsan.
Dur lan ben şurada görüşürüm.
Oğlum bir tanesini vurdum, hepsi ses yapmaya başladı. Tamam abi tamam.
Ben şurada görüşürüm hemen yapayım. Saat ettim. Ben burada görüşürüm.
Can kapılar bu modda çalışmıyor neden? Demir kapılar bu modda çalışmıyor.
Benim çalışayım.
Bilmiyorum.
Sen ne çalışıyorsun?
Enayi vallahi döverim sana.
Tamam.
Şşş.
Tamam mı?
Lan yanıyor. Lan yaktım burayı. Yaktım.
Arap'tan gaz yapan.
Bitti bu arada benim yer.
Ne?
Gelebilirsin.
Benimki bitmedi abi.
Hadi ya. Telefonun şarjı 6 6. Vallahi bak döverim sana hadi.
Abi bekle bir dakika ya.
Ne bir dakikası lan? Ne yapıyorsun olduğun yerde?
Benim beynim sayesinde Görüşürüz bölümü yapabileceğiz.
Ya Can hayır ya. Yapma.
Tamam abi görüşürüz.
Heh. İlk önce seninkinden.
Bak
Senin. Sen. Sen.
ben seni
Bana ne?
bak
Kime?
güçlenmişiz
Şey. Gel. Can. Şey yapsana. Yağmur durdu da sabah yap. Neler araştırıyorsun acaba? Çok merak ettim. Bunlar ne? Ne işe yarıyor?
Sistem mi?
Ne sistem ama?
Ya kapı sistemi lan. Oldu.
Kapı nasıl açılıyor şimdi?
Kapı mı?
Hı.
Kapıyı açmaya henüz başlamadık. Dur kapıda düğme yap. Bak bak.
Hı. Şimdi bu şeyler ne işe yarıyor?
Burada da sistem var.
Ne sistemi?
Burada kapı sistemi veya abi sen 24 tane ok atıyorsun. Şimdi mesela.
Hayatta kalmaya geçebilir miyiz?
Geç. Geçsene lan.
Sen geç.
Hemen seni falan yaptım. Yaptım ben seni falan.
Hadi sen yap.
Yapıyor.
Gerçekten olacak mı? Merak ettim.
Ne oldu?
Düşündüğüm şey. Kime cidden. O olmuyor.
Anında hasara girdi lan.
Gri. Hı.
Bak yine aldı.
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
Yine canı gitti. Hadi abi şimdi sen de.
Gel. Birazcık kötü olabilir.
Ya güzel. Ne oldu?
Oğlum salak lav koymuş.
Daha fazla. <laughs> Ya korumak için işte ya, Allah Allah. Korunma yapacaktık yani.
Ben kapıyı koymayı unuttum. Şaka koydum. Topalarını gösteriyorlar ya.
Kafalarını gösteriyor.
Hadi.
Ben
Ben araştırdığım şeyler benim bunlar. Bunları araştırıyorum.
açayım mı?
Açma. Hayır. Hayır. Lan bebek çıktı. Bebek türü çıktı. Başka bebek türü yok. Ha varmış.
Abi bunlar şu mantar yiyor. Dur. Bekle ben mantarlara gideceğim. Bekle.
Ya sonra hemen koşuyorlar ya mantarı görünce.
Ne? Tamam.
Abi bekle bekle ben bir şey yapacağım. Dur, eğer nerede? Eğer. Eğer nerede? Heh burada. Olta nerede o? Gel.
Aa büyüttüm lan.
Abi bekle. Nereye çıkacağım?
Hı? Bin.
Abi bekle bekle, sen onu yönlendiremiyorsun. İn ondan.
Yo yönlendiririm.
Ben de bunu yönlendireceğim. Gel.
Bak benim burada son şeyler var.
Ana! Abi!
Lan.
<laughs> Bununla lavda gidebiliyorsun.
Evet lavda daha hızlı gidiyorum bununla.
Bekle.
Can sonra bunlar var bak.
Yüksel. Eee. Mama medakiya.
Kıymetlimiz galiba bunlar ha.
Yok abi.
<laughs> Kıymetlimize benziyor.
Daha dün benim kıymetimi bitirdim.
Oğlum bunun karnı nasıl doyuyor ya? Bunun karnı nasıl doyuyor?
Ya bilmiyorum.
Canı çok az da ondan değil.
Yüksel. Arabam gaz yapan
Oğlum bir kaybı var lan.
Ne?
Bir kaybı.
Benim full. 10. Full 10 kalp. Eskiden atların 20 kalbi vardı. Şaka şaka. Arabam gaz yapan.
Öldü.
Abi güzel bir şey ya. Eskiden olmuyor. Bundan 5, 5, 6 falan var.
Vurma.
Bak. Bak. Benim altımda ne var? Buna
Kapıyı açsana. Ya.
La çekil buradan.
Vallahi döverim seni.
La çekil. Açtım.
Nasıl döverim? Hadi bay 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 gidiyor.
<laughs> Abi yağmur yağdırayım mı?
Yardım öldür.
<laughs>
Hayır. Hayır ölüyor. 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 Lava tam lava senin yani. Lan öldü. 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 Tontiş öldü. Neyse arkadaşlar bay bay.